Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Setri avret. Avret, insan vücudunda başkası tarafından görülmesi haram olan yerdir. Setri avret, avret kabul edilen yerlerin örtülmesi demektir. Erkek için avret, göbek ile diz kapağı arasıdır. Sadece Hanefiler diz kapaklarını avret kabul ederler. Kadın için avret, yüz, el ve ayak harici tüm vücuttur. İmam-ı Azam ve İmam-ı Muhammed'e göre kadının başının 1/4 açık olarak kıldığı namaz geçersizdir. İmam Ebu Yusuf'a göre ise bu ölçü 2/4 yani yarısıdır. İmam Malik ve Malikilerin çoğuna göre kadının başını namaz için örtmesi sünnettir. Onlara göre başı açık olarak kılınan namaz sahih olmakla beraber sünnete muhalefet olduğu için vakit içinde iade edilmelidir. Maliki mezhebine göre avret iki çeşittir. Erkeklerde avret, erkeğin ağır avreti cinsel organı ile makatıdır. Erkeğin hafif avreti göbek ile diz kapağı arasında geriye kalan bölgedir. Kadınlarda avret, kadının hafif avreti göğüs, göğüs hizasında bulunan sırt, kollar, boyun, baş ve dizden aşağısı hafif avrettir. Kadınlarda ağır avret ise kalan diğer bölgelerdir. Malikilerin hafif ve ağır avret ayrımının pratik bir sonucu şudur. Kişi namazı hafif avreti açıkken kılarsa veya namaz kılarken hafif avret yerleri açılsa günahkar olur, namazı batıl olmaz. Avret mahallinin örtülmüş olması için giyilen elbisenin ten rengini göstermeyecek özellikte olması gerekir. Vücut hatlarını belli eden elbise ile namaz kılmak, namazı batıl etmez, ancak mekruhtur.
Namaz esnasında irade dışında avret mahallinin 1/4'ünden fazlası bir rükün eda edecek kadar açılırsa namaz bozulur. Aksi halde bozulmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.